Profesör Doktor Yüksel Ardalı. Araştırma laboratuvarımızda pek çok proje ve çalışmaya imza attık. Bunlardan bazılarından bahsetmek istiyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla ortak yürüttüğümüz Karadeniz'de derin deniz deşarj kriterlerinin belirlenmesi projesini gerçekleştirdik. Bu proje Karadeniz'de ilk defa bakanlıkla yapılan bir e, projeydi. Proje olmasını e, imza attı. Ve e, projede bu laboratuvar ve birkaç e, bölümümüzde laboratuvarda e, yeniden yapılandırıldı. Ayrıca Mühendislik Fakültesinde de e, katkısı oldu maddi olarak da. Bir başka projemiz T D E P bin beş yüz beş, cam endüstrisinde atık yönetimi ve cam endüstrisinin endüstri mühendisleri açısından değerlendirmesi üzerine yaptığımız bir projeydi ki multidisipliner bir projeydi. Onu da başarıyla gerçekleştirdik. Diğer bir projemiz TÜBİTAK bin bir projesi. Halen devam etmekte olan bir proje ve bu projede e, plastiklerin tarımsal alanda, bu da ziraatçı arkadaşlarımızla yürüttüğümüz bir proje. Ortak Çevre Mühendisliği ve Ziraat Mühendisleri Toprak Bölümü ile birlikte yürütüldü, yürütülüyor. E, bu projede de e, plastiklerin toprakta parçalanabilirlikleri ve parçalanan plastiklerin de toprağa ve suya etkilerinin belirlenmesi şeklinde gerçekleştirilen bir proje. Bunun dışında e, arıların indikatör olarak kullanıldığı bir başka TÜBİTAK projemiz e, gerçekleştirildi. Orada danışman olarak ben görev aldım. Ama bütün analizlerini, e, ağır metal analizlerini ben gerçekleştirdim. E, diğer projeler, e, iki yıl rektör danışmanlığı yaptım ve e, sıfır atık koordinatörlüğü yaptım. Bu aşamada sıfır atık projesini e, hayata geçirdik üniversitemizde ve sıfır atık belgesini aldık. Şimdi gençlere devrettik e, bu çalışmaları. E, Avrupa Birliği projelerimiz var. E, hem e, alt hibe şeklinde hem de öğrencilerle yaptığımız projeler. Daha çok işte e, sıfır atık, e, döngüsel ekonomi, kaynak verimliliği üzerine yapılmış projeler bunlar. Laboratuvarımızda pek çok işte e, elzem kullanılması gereken e, cihazların laboratuvarımıza alımı bu projeler sayesinde sağlanmıştır ve kullanıma da Açıktır. Herkes kullanıyor. Bütün bölüm arkadaşlarımız, hatta mühendislik fakültesindeki diğer arkadaşlarımız için de kullanıma açık.
Merhabalar, ben Çevre Mühendisliği Bölümünden Profesör Doktor Nurdan Gamze Turan. Biz bu laboratuvarda Profesör Doktor Yüksel Ardalı ve Doçent Doktor Nevzat Beyazıt hocalarımla birlikte çalışıyoruz. Bu laboratuvarda ağırlıklı olarak lisansüstü öğrencilerimizin tez çalışmalarını yürütüyoruz ve mevcut proje çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Ben konu olarak ve öğrencilerim katı atıklar üzerine ağırlıklı olarak çalışıyoruz. Katı atık denemelerimizi ayrı bir laboratuvarda gerçekleştiriyoruz. Bu laboratuvarda aldığımız örnekler üzerinden analizlerimizi yapıyoruz.
Merhaba, ben on dokuz Mayıs Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyelerinden Doçent Doktor Nevzat Beyazıt. Ee, şu an bulunduğumuz laboratuvar bizim e, birkaç öğretim üyesinin bir arada çalıştığı araştırma laboratuvarı. Araştırma laboratuvarında lisansüstü öğrencilerimize ve kendimize e, ayırdığımız araştırma konuları üzerinde çalışmalar yapıyoruz. E, birkaç e, ekipman ve analitik cihaz hem laboratuvarımızda hem de diğer laboratuvarlarda kullanılmak üzere hali hazırda bekliyor. E, laboratuvarımızı genel olarak tanıtmak istersek e, sürekli kullandığımız e, saf su bidonumuz, e, ileri oksidasyon prosesleri üzerine e, yaptığımız çalışmalarda özellikle kullandığımız gerilim metre ve hassas terazimiz sürekli kullandığımız cihazlar içerisinde. Burada lisansüstü arkadaşlarımızdan bir tanesi e, B O E ölçümü öncesinde seyrelme suyu havalandırma çalışması yapıyor. Endüstriyel atık suda B O E ölçümü yapacak kendisi. E, bu tezgahta çalışıyoruz. E, tabii bu laboratuvarda olmayan cihaz kullanımları için diğer laboratuvarlardan yardım alıyoruz.